Merhaba Sabri abi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de yine yapmışsın bir şeyler.
Yine yaptık bir şeyler.
Bir sanat eseri gibi olmuş.
Haydi bakalım bakalım.
Hadi bakalım girelim içeri. Gel. Ne yaptın Sabri abi sen yine? <laughs> Bize bir anlatır mısın?
Şimdi bu araçta alışılmışın dışında genelde biliyorsunuz dar alanları daha geniş gösterebilmek için açık renkleri kullanma gibi bir algı vardı biliyorsunuz. Hem bu algıyı kırıp hem içindeki doneleri, e, objeleri ön plana çıkarabilecek bir tasarım denedik. Dolayısıyla bunu da e, otuz yaşında klasik e, özelliğine ve motor sesinden inanılmaz enerji duyduğumuz üç yüz on iki D'de yaptık.
Motor. Şimdi klasik araba sevenler anlıyor mu bundan?
Anlıyordur.
Hay arkadaş, böyle bir çekimde ilk defa <laughs> yapıyorum.
Sese gel.
<laughs>
<laughs> beş silindirli üç bin motor bir araç bu. Araç orijinal bir araçtı aldığımızda. Ama tabii otuz yaşında olmasına rağmen e, biraz ilgi şefkate ihtiyacı vardı. Özel dokunuşlarımızla epey bir emek sarf ederek aracın dışını e, güzel bir şekilde ortaya çıkardık. Ondan sonra da işte içi bu ambulanstan olduğu için izolasyonu, işte paslanmazları, içindeki temizleme e, uğraşı da bayağı emek sarf ettik. Bu sürede çürüklerini, ondan sonra e, dediğim gibi onarılacak, tamir edecek olan yerlerini çok güzel bir şekilde hazırladıktan sonra şimdi arabanın motoru çok sağlam. Zaten orada herhangi bir şeyimiz yoktu. Ama e, arabanın eteklerinde çürükler vardı. Onlar yapıldı. İşte arabanın dışı poliüre ile kaplandı. Daha uzun süre dayanabilsin. İşte arazide her türlü koşulda girip çıksın diye güzel de bir renk seçtiğimize inanıyoruz. Klasik aracı ortaya çıkarabilecek bir renk. Bununla birlikte arabanın ön takımları, amortisörleri, işte ne bileyim ağır bakımları dediğimiz fren sistemleri, el freni, her şeyi elden geçti. Tamamen sıfırlandı. İçinde de dediğim gibi siyah renk kullandık biz. Background'ımız siyah. İşte dar alanda nasıl bir ferahlık sağlayabileceğini hep birlikte göreceğiz şimdi.
Vallahi ustalığını konuşturmuşsun. İlk izlenimimi söylüyorum. Neden? Çünkü normalde işte karavan dar olan olduğu için işte açık renk olur diye klasik bir düşünce var.
Evet.
Sen bunu e, yani ışıklandırmasıyla, desen seçiminle, Camların çokluğuyla o siyahı o kadar güzel göstermişsin ki. Ya birisi bana sorsa normalde hani istemem ben siyah renkleri. Şimdi bunu gördüm, gözüm kaldı.
Dersin, evet.
Allah alana, kullanana şimdiden kazasız belasız yollar versin.
Evet. Ş- evet. Şimdi bu aracı tamamen biz dediğim gibi background'ını, iç kısmını komple siyahla kapladık. Ondan sonra üzerine işte ufak tefek sıcak dokunuşlarla, biliyorsun herkes biliyor artık cevizi biz çok seviyoruz. Ceviz rengiyle birazcık renk kattık. Hem aynı zamanda da bir sıcak ortam sağlamış olduk. Cevizin rengi de bizim işte ön koltuk, ön kokpitin tasarım ve dizaynı için bir renk skalası oluşturdu. Bununla birlikte biz bu arabanın içini e, tamamen yaptıktan sonra işte bizim malum az önce de bahsettiğim Gökhan girdi ve ufak e, onun sevmiş olduğu çizgi film karakterlerini itinayla seçti, yerleşti. Onun kendisinden de zaten bilgileri alırsın, büyük bir heyecanla, coşkuyla paylaşırız sizinle.
Alırız. <laughs> Evet. Evet. Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi biraz önce babanla karavanı tanıttık.
Evet.
Ama öğrendik ki bu karavanda senin de emeğin çok fazla.
Evet.
Neler yaptın bize göstermek ister misin?
Ee, burada en çok emeğim ama. Ee, şuradaki daha çok figürler benden geldi. Çoğu babam babam satın aldı ama daha çok ben ona akıl verdim. Güzel geldikleri için ilgimi çektiler bunlar. En son aldığım en sevdiğim şey bu. Burada en çok sevdiğim şey filmlerdeki gibi camın açılma şeyi, böyle
Nasıl? Göster bakayım. Ha, bu klasik açılmayı diyorsun.
böyle açma şeyi. Evet.
Bu sana değişik mi geldi?
Evet, filmlerde böyle şey oluyor ya.
Ha.
Onun için yani sevdim diyebilirim. Bir de buradaki ekran geldiği için iyi yani. Ee, iyi bir kapsama yapıyor burada. Tuvalette bile her şey var, sizi izliyor.
Evet, Charlie Chaplin var orada gördüm.
Bu ağaç dokusunun ne kadar iyi çalışma yaptığını görebilirsiniz. Yani bu ilk geldiğinde bir ambulanstı. Biz burayı yani monte ettik böyle. Bir de e, yolculuk esnasında eğer kahve alırsanız burayı açıp kahvelerinizi, yiyeceklerinizi koyma şansınız da olabiliyor. Eğer yataktan kalkmaya niyetiniz yoksa buzdolabı hemen yanınızda olacaktır.
<laughs> Kalkmadan buzdolabında içecekler alınabilir.
Evet. Bir de güzel yanı şu ki burada yemek yapabiliyorsunuz, uyuyabiliyorsunuz, yollara çıkabiliyorsunuz. Tatil yapınca yani bir karavanla içinizde bir neşe oluyor. O neşeyle insan böyle her ülkeyi gezecek gibi oluyor. Bir de karavanların güzel yanı var. E, mesela iki kişilik yatak var ya.
Hı.
Mesela bir üç kişi geldiniz. Burayı yatak yapabiliyorsunuz böyle. Kahvaltıda da koltukları çevirebiliyorsunuz.
Harika.
Ee, yani şöyle bir şey var karavanlarda bir de. Arkada nefessiz kalınca babam şuna dikkat ediyor. Ee, arkadayken öne geçip buradaki camı açıp e, hava alabilirsiniz. Kilidi var. Karavanda en çok tek kalınca güzel oluyor. Yani karavanda sizi böyle içeride bırakınca buraya indirip şöyle kendinize kocaman bir kale yapabilirsiniz. Yani çocuklarınız için diyorum, böyle şeyler yapabilirler isterseler.
Çünkü sen de kale yapmayı çok seviyorsun.
Evet.
<laughs> Tamam. Peki, teşekkür ediyoruz Gökhan o zaman. Ee,
Ben de teşekkür ederim.
kanala abone olsunlar, söyle.
Kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. Like atanların karavanı olsun.
Biz bir siyah olduğu için e, siyah bize direkt e, klasikle birlikte Charlie Chaplin'i e, anımsattı ve biz onu çok kritik, güzel bir yere koyduk. <laughs> Herkesin özel <laughs> bir anda onunla yüzleşip konuşabileceği bir alanda. Aracımız on bir metreküp. on bir metreküpe biz neler sığdırdık? on bir metreküpte ısıtıcımız, işte duşumuz, tuvaletimiz, dört kişinin seyahat edebileceği bir alan, dört kişinin yatabileceği bir yatak alanı, buzdolabımız, ocağımız, lavabomuz, klasik karavanlarda var olan her şeyi burada kullandık. Bununla birlikte tuvaletimiz var, banyomuz var, dış duşumuz var, sıcak suyumuz var. Yani bir karavanda ihtiyaç duyduğunuz her şey var. on bir metreküp biliyorsunuz şehir içinde daha kıvrak, daha hareketli. Yani normalde bunu günlük hayatınızda da binek araç gibi kullanıp aynı zamanda ofis ihtiyaçlarınızı da giderebileceğiniz günlük çalışmalarınızda şehir içinde ya da şehrin dışına çok çabuk şekilde çıkıp orada değerlendirebileceğiniz bir araç oldu bu.
Zaten şimdi yeni yeni başlayan bir şey var Sabri abi. Beyaz yakalıların e, bunu home office olarak kullanıp hem karavanda yaşayıp hem de şehir içinde rahatlıkla gezebileceği ekstra bir araca ya da bir eve ihtiyacı olmadan çalışmalar başlamış.
Evet. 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 Evet.
Onları gördüm. Bu da onlar için çok güzel bir dizayn yani.
İşte kla- klasik severler için görmeyi tavsiye ettiğimiz bir araç.
Harika.
Kumaşımız süet tarzında bir kumaş kullandık. Yine e, klasiği iyi şekilde e, gösterebilecek, dediğim gibi ceviz renginin e, renginden etkilenerek işte pastel bir yeşille canlandırdık birazcık. Artık e, sizin de yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, renklere uygun e, köpüşlerimiz var. <laughs> Şey...
Evet, tesadüf işte yani. Ya bunlar bizim bilinçaltımıza girdi.
<laughs>
<laughs> Fark edemedik.
Ha, olabilir hakikaten. <laughs>
Aynı, birebir aynı tüydeler yani.
Tüy şekli de aynı hakikaten.
Şimdi e, kulüplerde de değişik bir şey denedik burada. E, bizim normalde işte devamlı ceviz çalıştığımız için ağaçların, doğal ahşapların kenarlarında kabuk dediğimiz kısımlar böyle kalır. Biz de bunları böyle güzel e, dekoratif bir şekilde tek yekpare şeklinde uyguladık burada, denedik. E, onların üzerine de bizim ufaklık işte bütün e, kahramanların tek tek yerleştirdi.
Umarım güzel olmuştur.
Ben çok beğendim ama gerçekten. Saklama alanları da çok fazla. Enerji sistemi ne Sabri abi? Ne kullandınız?
Enerji sistemi aracın üzerinde dört yüz watt ikiye bir bir tane güneş panelimiz var. Ee, araçta lityum iyon bir tane bataryamız var. Isıtıcı olarak ortam ısıtıcısı D dört dediğimiz Autoterm Rusların zor şartlarda gaya-, gayet iyi performans sergileyen ısıtıcısını kullandık. Sıcak suyu da Veil marka ısıtıcı kullandık. Onunla birlikte yüz elli litrelik bir temiz su depomuz var. Depolamak için yani normal alanımız gayet büyük. Bununla birlikte araçta iç duş, dış duş. Aracımız üç bin beş yüz kiloluk bir istihap haddine sahip olan bir araç. B sınıf ehliyet kullanabiliyor. Bu da şey dometik havalandırma var üstte. Elektrikli fanlı heki var. Yatakta da değişik bir ölçü kullandık. Biz tabii hep uzun boylu olduğumuz için <laughs> iki metre yedi santimetrelik bir boy ölçüsüne tekabül ediyor uzunluklu uzunluğu. Genişliği de yüz yirmi santimetrelik bir yatağımız var. dört kişilik bir yatak kapasitesi var aslında araçta. Öndeki iki tane koltuğumuz dönüyor. Ön kokpitimiz tamamen revize edildi. Sil baştan. Araba otuz yaşında olduğu için işte yeni alınacak olan parçalar yeni alındı. Kaplanacaklar deri, deriyle kaplanıldı. Ön tarafta da gayet güzel bir emek sarf ettik.
Klasiği modern hali, modern dokunuşlarla.
Evet.
<laughs> Burada air, ne CarPlay falan var yani arabada.
Evet, evet. Onları da şey yaptık. Entegre ettik aracımıza. Aracımız iki yüz seksen bin kilometrede orijinal kilometresi. Orijinal Almanya'da ambulans olarak yirmi yirmi altı yıl çalışmış bir araç. Bize gelen bilgilerde Almanya'da havaalanında çalıştığı doğrultusunda. Bununla birlikte e, aracın performansı gayet güzel. Biz testini yaptık. Memnunuz.
Alanına şimdiden hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Evet, alanına şimdiden hayırlı olsun.